Bulmuyor ya. Bulmadı mı çok sinir bozucu bir şey. Güzel.
Akşam sesi mi geldi, ben mi yanlış duydum?
Akşam sesi mi?
Ha, bir an Akşam konuştu sandım abi.
Nereden konuşacak oğlum?
Bilmiyorum, belki Jhin'in gülüşüdür.
Buraya patlat. Aldı mı ki? Bir tane alsa da bir tane kaçırdı.
Aynen, iki tane kaçırmış.
Sarhoş horoz. T R server'ın nickleri çok güzel ya. Çıksa yükselir tabi. Ben niye öldüm?
Ah be, ölse çok güzel olacak.
Arda çok vurur. Aman dikkat, W'suna bayılırsın şu an. Güzel totem. Açık açık büyük ihtimal. Bakacağım az sonra. Lane'i bitireyim. Ya West'te de bu pingi aldığım için şu an bir yabancılık çekmiyorum. Değişik gelmiyor. Ha, Lilia var. Bizim jungle beş level. Ben de öldüm. Zilean'a. Ulan şu demin gelse Arda var ya bir tane daha çıkardım he.
Ben kaçtım. Yoktu ki abi. Jhin'e gelirken attım belki yer ölür diye.
Her şeyi kapattım bu arada ama pingim hala düşmüyor. Jhin babadan. Son mermiyi kaçırma hamlesi.
Ultim var ha.
altı değilim. Güzel ulti de ben altı değilim be.
Sıkıntı yok abi, adamların manası yok ama Lilia'yı gördüm bak, buradalar.
Akali de mi orada?
Bilmiyorum. Akali ölmüş.
Ya ne yapacak ki? Çok bir şey yapamaz gibi geliyor.
Abi benim manam yok, o biraz kötü. Geldi. Tamam.
Oğlum balkona.
Dodge'larsak keseriz. Çok güzel be.
Helal. Vallahi buradan topladıklarımız çok işimize yarayacak.
Zaman kaybediyor ya, sıkıntı yok.
Böyle vurmak ister misin? Ben kazandım. Of, çok iyi Gale Force. Arda çok iyisin lan.
Hayır. <chuckles> Patladığı yerde öldük.
<laughs> Kötü bir ölüm. Kötü bir ölüm ama iyi bir oyuncu.
Ah şuraya bir gelecekler var ya, hepsini keserdim.
Vallahi free burası ya. Bedava yer burası hocam. Aha! Vurmuştum buna. Ah be! Benim oyunumun niye içine ediyorsun kardeş? Git tapta fidle.
Öldün kanka.
Bravo.
Ölür mü bu?
Hoppala kandırdım. Beklerde. Ya hayır, sıyırdı.
Sıkıntı yok, kadro öldü bu da ya.
Aldım. Helal kanka. Taşıyacağız mı Arda?
<chuckles> Abi zor. Ama bayağı fediz ya.
Bayağı zor olacak arkadaşlar ama tabi. Halletmeye çalışacağız biz de. Tak diye kesmem gerekiyor.
Aha botta. Oo bu ne abi? Öldüm. İyi güzel. Word oldu.
Trade'ini aldık Arda'nın. Aman aman. Uyutman olmasın mı?
Hadi vay. Helal. Ah be. Neyse kesti kesti.
Bayağı vurdum. Kesin. Yine de kesin asist istiyorum bundan.
Güzel bence.
Abi.
Ah be o ne?
Zilean Luden almış bu arada. Zilean A P oynuyor.
Bana yedi yüz vurdu abi.
Evet. Full A P Zilean. Dayanıyor lan. Yaklaşma işte. Yetişeceğim mi?
Akali bence kesemeyecek, manası yok.
Kesemeyecek he.
Hadi. Helal be. Öldü mü? Nice.
Ay aradan aldık.
Güzel güzel.
Arkadaşlar iyi oluyor hep. Hep bir yerden bir, bir şey buluyoruz. Güzel.
Bu çok kule açıyor ya valla.
O yağacak o. Yani birebir çıkmak da buradan kötü bir şey değil. Aim olsa neler yapacağım da daha aim gelişmedi. Ray bizim Blue'yu da gördü, sizi de gördü. Sizi ister o. bir, iki, üç, dört, helal.
Ölsün bu ya. Ev, yes. Lan bir K bende kaldı.
Güzel. Arda git hemen. Beni güçlendiren eşyalar enter. Ultisi yok onun.
Ağır yara almama gerek yok değil mi?
Yok yok.
Biraz gold lazım orada hala.
Ben bunu kesmek istiyorum ya. Bayağı da vurdum. Harbi iyi dövdük.
Güzel hasar.
Gale Force bakıyor sana.
Evet.
Vallahi arkadaşlar. Burayı ittirsinler. Ben bir çekeyim geriye. Ormanı alakoyayım. Tamam mı? Ormanımız zaten burada duruyor. Bu riski al, yani şey yapmaz, değmez, alınmaz bu risk. Gelişe baksana.
Ama öyle ölürse sana okey olur. Da işte iki canı var adamın.
Gördün? Aslında üç canı var. Neredeyse.
Evet. Hadi. Tüh be.
O da öldü. Ama ah be abi.
İyi try. Nasıl ya?
Vay bize lazım ya. Bize vay lazım. Gerçekten lazım. Şöyle yapsam gelişir misin? Gelişirsin. Tamam, yapacak bir şey yok. Eşya bitene kadar bunu aldım. Zararına satacağız bunu. Baksana Akali dans ediyor adeta. Aldım ben.
Onu da alırsan tadından yenmez de. Şey gelebilir.
Flash atmayacağım ona.
Tryndamere nerede kim bilir.
Baron alalım. Ben fulle.
Fullleyeyim sizi, gelin.
Ben bunu alıyorum, çıkışımız olsun Try'den.
Wardları kıralım. Aradan.
Try'den çıkışımız olsun. Try buradaymış. Ben duydum.
Tamam, Try'ın canı çok az.
Oğlum adam hepimizi kesti. Lilia kesiyor.
Lilia da iyi oynadı buraya.
Ben dedim size oğlum, asıl tehlike Lilia burada. Anivia alır onu ya. Q şuraya. E yedi çak.
Helal. İyi, bu çocuk fena değil gibi.
İyi, Anivia ile olacak bu iş. Anivia ile olacak bu iş.
O bizim red kanka.
Ha.
Yani bizim site burası.
Yapma yapma.
Combo çok güzel ya.
W ile uçuyorsun, W kesin tutacağı zaman. Çok havalı gözüküyor.
Bir de çok hasar çıkıyor.
Tabi. Den kule açalım, biz gerideyiz.
Çok gold veriyor kulelere.
Bunu yemeyeceğiz. Arda Mikael al bu arada bunun için.
Uykuya mı?
Harbi lazım. Beni uyutuyor oğlum adam.
Okey okey. Abi Try'na bak.
Adamın gelişe bak. Aha kill aldım. Red artı tahsiller. Güzel.
Şey, ultisi yok muydu bunun?
Va- vardı da basamadı. Bir şey oldu adama. Adam bayıldı birden.
Adam tahmin etmedi bence Q'nun gittiğini.
Vallahi Red altı ta altı. <laughs> Red artı tahsillere kill aldık. Ulti geldi ama yeme topu yeme he. Jhin vurmaz, full cansın. Hocam Lilia evet.
Aha.
Helal lan.
Güzel face check, güzel face check.
Tut birine.
Kurtardım bunu da. Ama öyle gidersen kanka ben de kurtaramam.
Abi o kadar yetişememeli ya. <laughs> Farkı açayım dedim. Mesafe açarsam gelemez dedim. Adam tak tak tak.
Yalnız bu çocuk da güçlü.
Yetişti geldi ya. Kaçmaya çalıştım ama kaçamadım adamdan.
Bu niye böyle sonu yokmuş gibi dalıyor?
Tamam işte çok güzel baitlendi. Arkadaşlar çok bir şey kalmadı. Yani ne olur bu oyun.
Şu Trine'ı var ya bir kere kesebilirsek fight'ta direkt iki fight oyun biter.
Benim de yaşamam lazım ama. Fight'ı kazanacağız, üstüne ben yaşayacağım. Kurallar bunlar. Jhin'in ultileri çok garip. Oy.
Çok güzel. Burası çok iyi bu arada. İki, iki fed adamları yokken direkt fight'ı kazandı.
Şu an o ikisini keseriz bence ve maçı bitirebiliriz. Gerçekten şu an oyun bitebilir.
Bence de. Anivia'nın exhaust'u var abi, baitlesin. Bak bu bitirtir abi fight'ı.
Bu oyunu kazanmak istiyorum.
Saldılar mı bunlar? Niye gelmiyorlar?
Aa. İyi falan olabilecek her şeyi bırakacaklar şu anda. Biz de kovalayacağız yamyam gibi.
Belki biter ya bu arada. Tamam. Vuralım biz base'le.
Kuleye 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 görme görme.
Tamam. Attı bu.
Etkinliği unutmayalım.
Öldü o.
Ölmedi.
Tamam bitti. Trine öldü.
Evet, Try öldü.
Ignite'ıma.
Bu oyunu bitirmek için bir de adamları keseceğiz.
Tamam, Anivia'nın şeyini kullanalım.
Yeni bir etrafında aynen öyle.
Buraya ward bıraksana bir tane. Ya. Çok iyi döndük. Çok iyi döndük.
Yiyecek onu. Ah, kullanamadım. Hayır, R'm geliyor. Ah.
Oğlum. Oyun kalori yaktırıyor lan.
Ucu ucuna he. Vallahi ucu ucuna.
Zayıflıyorum oğlum. <laughs>
Ama bu böyle girerse abi. Ah, ultisini alabilseydik bayağı word.
Aslında atsaydık var ya harbiden. E daha iyi kill gelebilir belki.
Ama Jhin ultisi aldık. Jhin ultisi aldık.
Lilia'nın ultisini falan bir şeylerini almamız lazım.
Barona da Barona döneriz. Ba- bak abi iki tane objektif var.
İkisi de çıkacak. Ejder'e gitmek zorundayız burada. Baron'a değil.
Ejder daha önemli. Ama bizimkiler girmesin oraya.
Dar alan oğlum, çıkın oradan.
Aslında Anivia da çok güçlü biliyor musun abi dar alan? Gnar da çok güçlü.
Tamam kaç oğlum kaç. Sıkıştı adamlar. Bunu hemen almamız gerekiyor. Ben burstleyeceğim bunu.
Sıkıntı yok abi. Mid'den Anivia şimdi alacak şu.
Bu kızla aldım. Engineer çok teşekkürler, hoş geldin.
Neşe aldık ya.
Baron'a, Baron'a şimdi. Ha, Baron da Lilia çok güçlü bak. Bir daha hatırlatıyorum.
Abi mid'den mega gidiyor.
Baron da Lilia çok güçlü.
Megalar gidiyor mid'den.
Ormandaki bitkiler çok önemli ya. Onları gerekiyor. Biri var. Kimdi o?
Lilia var. Tamam. E, Zhonya bastı bu yanlışlıkla. Adro öldü bunlar. O da zıplar mı? Ah be. Süper.
Evet lütfen ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Helal. Ne oyundu be? Ne oyundu be?
Bayağı güzel oyun.
Yani. Ne oyundu ya? Harbi yoruldum ya. Harbi yoruldum bak.
Bayağı hak ettik bu maçı.
Of. Ciddiyim, yorucu bir oyundu arkadaşlar. Ne kadar vurmuşuz?
Bir kırk K'dan fazla vurmuşsundur rahat.
kırk sekiz K vurmuşuz. Son fight çok iyiydi. Aşırı iyiydi son fight. Güzel bir oyun. Gayet iyi gitti.
People talking, let them hate. Brand new party.